Tekrardan merhaba. Bugün e, kontrol günü. Kontrol çalışacağız bugün çocuklarla. E, dün gayet güzel geçti. Kaldığım aile çok misafirperver ve şeyi de çok merak ediyor. Kendi benim kültürümü çok merak ediyor. Benim e, inandığım dine karşı çok fazla soruları var. Ve çok gerçekten saygılılar ve çok meraklılar. Hoşlarına da gidiyor. E, Türkçeden üç dört kelime öğrettim. Merhaba gibi, nasılsın gibi, iyi akşamlar, teşekkür ederim ve rica ederim öğrettim. Bir de Kürtçeden birkaç kelime öğrettim. Rojbaş, Şevbaş, Çavani gibi kelimeler öğrettim. Çok mutlu oluyorlar öğrendikleri için. Ben de çok mutlu oluyorum öğrenmek istedikleri için. Genel itibariyle ben de durumlar böyle. Ee, gayet mutluyum, gayet memnunum. Kaldığım yerde gayet güzel. Ee, kaldığım aile de çok iyi. Ee, ondan ziyade çocuklarla da çok iyi anlaştım. Çalıştığım yer de çok iyi. Genel itibariyle gayet memnunum. Umarım bu, bu şekilde de tüm süreç ilerler.
Put it that way.
Did you get some coffee?
Uh, yeah, I'll get it. Okay. I'll, I'll make some more too, just in case. Well, I hope it.
Bir günü daha bitirdim. Sabah antrenmanlar bitti. Öğle antrenmanlar bitti. Akşam antrenmanını da bitirdim. Bugün de çok yoruldum normal olarak. Ama gayet iyi hissediyorum kendimi. Bu şekilde bir gün daha bitti. Teşekkür ederim.